Bir şekilde değerlendirdiniz ve geçelim maaş bağlama konusu. Şimdi çok fazla şey soran var. Yani soru cevap kısmında <laughs> muhtemelen çok soru olmayacak yine. Spesifik sorular gelmiyor. Konular üzerinden gideceğiz. E, maaş bağlama sorusunu soran izleyicilerimiz bu kısmı lütfen dikkatli dinlesinler. Çünkü az sonra yine hani şu tarihte başvurdum ne zaman bağlanır, şurada başvurdum ne zaman bağlanır gibi sorulduğunda şu an konuşacağımız cevabı hemen hemen aşağı yukarı aynı cevabı alacaksınız. O yüzden yani bu kısmı dikkatli dinlemenizi tavsiye ediyoruz. Şimdi iki tane farklı rakam var elimizde Emin Bey. Bir altı yüz bin rakamı, iddialar tabii bunlar, yani resmi rakamlar değil. Bir de dört yüz bin rakamı. Peki nedir bu altı yüz bin ile dört yüz bin rakamı? Ee, başvuranların arasından bağlananların olduğu iddia edilen, yani en sonki işte biliyorsunuz bir milyon altı yüz bin başvuru olduğu açıklanmıştı. İşte şimdi bu bir milyon altı yüz bin arasından ne kadarı şey oldu, maaşı bağlandı ve önümüzde de bir otuz günlük, yani otuz günün üzerinde ama otuz gün diye hesapladığımız bir gün sayısı var. Ee, ve nasıl diyelim, otuz gün içerisinde nasıl bir hızlanma olacak, ne şekilde olacak bunu bilemiyoruz. Ee, ama şu bir kesin, hani Mayıs sonu gibi e, telaffuz edildi, söylendi. Ee, önümüzde ortalama bir milyonluk bir sayı kalıyor. Yani bir milyon kişinin maaşını beklediği bir sayıyla karşı karşıyayız. Ee, nasıl değerlendirirsiniz bu altı yüz bin dört yüz bin rakamını ve otuz, geriye kalan otuz günlük süreci?
Şimdi <clears throat> e, E Y T yasası çıkmadan öncesinde Sosyal Güvenlik Kurumu'nun işte Sayın e, Çalışma Bakanımız Vedat Bilgin vasıtasıyla da kendi adına televizyonda vermiş olduğu demeçte de e, aylık bazda otuz beş bin kişi bağladığını, bağlandığını söylemişti. Yani otuz beş bin kişi üzerinden yıllık bazda hesapladığımız zaman işte on e, ayda üç yüz elli bin, e, yetmiş bin daha eklediğimiz zaman dört yüz yirmi bin gibi bir, yani bir yılda dört yüz yirmi bin kişi bağlanıyormuş. Ha, yasa ne zaman çıktı? Yasa üç Mart'ta çıktı. E, bugün ayın yirmi altısı. E, dolayısıyla e, üç Mart'tan e, üç Nisan'a kadar otuz gün, yirmi üç günde oradan elli üç günlük bir süreçte, süreçte yani bir yılda e, yapılması gereken işlemi e, şu anda e, yaklaşık iki ayda tamamlanmış gibi. Yani dört yüz bin üzerinden gidersek diye konuşuyorum ben. E, iki ayda tamamlanmış gibi. Ha, bu tamamen e, insanüstü bir çalışma. Yani siz bir yıldaki veriminizi iki aya sığdırıp iki ayda bu çıkmış ol-, oldu buradaki rakam. Yani bu gerçekten Sosyal Güvenlik Kurumu'ndaki özellikle tahsis talep ve o departmana yardım eden bütün, e, memur arkadaşlarımı ben tebrik etmek istiyorum ve emeklerinden dolayı çok teşekkür etmek istiyorum. E, Önümüzde ne var? İşte bu seçime kadar veya Mayıs sonuna kadar buradakilerin tamamının bitirileceğiyle ilgili demeçler e, söz konusu. Ha, bunun buradaki rakamlar üzerinden ilk başlarda işte birer günlük eğitim vasıtasıyla işte tek düze S S K'lı olan e, hizmet dökümündeki çalışanlarla alakalı çok e, hızlı bir şekilde süreç ilerliyor. Yani bugün ben yine e, şahit oldum. Yani orada iki gün içerisinde bile bağlanan e, ve cevap gelen e, C N N Türk'te muhabir e, farklı bir arkadaşın e, vasıtasıyla iki günde sonuçlandı şeklinde e, gibi demeçler de e, duydum. E, şimdi normal standartlarda e, iki saatte de bağlanacak maaşlar da var. E, bununla ilgili e, işte eski İstanbul İl Müdürü Murat Hoca vasıtasıyla da e, canlı yayında da açıklamıştı bunu. E, yani hizmet dökümünüzün durumuna da bağlı bu. Halen e, E-Devlet üzerinden başvurularda beklemede e, olan olarak gözüken e, e, başvurular da var. E, buradaki beklemede e, olan kısımla e, bütün başvurular alınıyor, evrak kayıda giriliyor. Evrak kayıttan sonrasında tahsis talepteki ilgili departmandaki arkadaşa sevk ediliyor. İlgili yapa-, arkadaşın elinde çok iş yükü varsa o elindekilerin belli bir e, süresini e, bitirip ondan sonrasında dosya öbür tarafa aktarılıyor. A, bu da sayının e, bir milyon altı yüz bin kişinin birden başvurması. Dolayısıyla bu gibi sıkıntıları e, çıkarmış oluyor. Bu süreç normal bir süreç aslında bakar ama Mayıs ayı sonuna yetişir mi? Ben de pek e, tahmin edemiyorum herkesin. E, çünkü e, bu yani yılda dört yüz yirmi bin e, kişi ise dolayısıyla bunu iki ayda bitiriliyorsa bu süreç bir tık daha e, uzayacağını tahmin ediyorum ama işte Mayıs veya Haziran sonu, çünkü üç aylığına orada geçen programda sizinle birlikte de konuşmuştuk. E, bir memur maaşlarına e, zam yapılmıştı mesaileriyle alakalı. E, ama bu sürecin bir tık daha üzeri o ama e, E Y T'lilerin hiçbir kaybı olmayacak. Buradaki e, paralarını toplu olarak alacaklar ama tabii yine biz e, bilemiyorum ben şahsen. Çünkü ihtiyacı olan olabiliyor. Gerçekten bu paraya bel bağlayıp da onun üzerinden memlekete gidip oraya yerleşecek, düzenini bunun üzerine kuran, kredi çeken birçok insan var. E, tabii bunlarla ilgili de süreç süreci takip etmek lazım.
Peki şimdi o zaman sorulara bakalım.